İyi günler arkadaşlar. Bugünkü icadımızı tanıtacağım. Bu silahı yazın yapmıştım. Temmuz-Ağustos aylarında eklemeler, çıkarmalar yaptık ve şu anda hazır hale geldi. Bu silahımız güvenli bir silah diyelim. Öyle tehlikeli bir alet değil. Bununla biz kağıttan yaptığımız fişekleri atıyoruz. Onun için yaptık. İlk başta sadece şu sistemimiz yoktu. Bu sistem kalorifer tesisatında kullanılan borularla yapılmış bir sistem. İçine hava basıyoruz pompamızla birlikte. Ve bu havayla birlikte şu vanamızı açtığımız anda buradan şu boruya, tabi bunu birleştiriyoruz. Şöyle gösterelim. Şuradan buraya giriyor ve havayı vanayı açtığımız anda bizim boruya tüh diye üfleme işlemimizi yerine getiriyor ve kağıt fişek hızla gidiyor. Aslında sistem bu. Bu şekilde. İnternette değişik videolar var. Ben de yapayım dedim. Bakalım gerçek mi, oluyor mu diye. Şu görmüş olduğunuz tahtalar eskiden kullandığımız çekyatlardan çıkma. Bunlar hoşuma gitmişti, sakladım. Arasını böyle tahtayla doldurdum ve oymayla silaha benzetmeye çalıştım. Görüntü olarak gerçek bir silaha da benziyor. Şuraya da yine elektrik kablolarını döşerken kullandığımız borular için kullanılan bir plastik parça. Onu da buraya monte ettim tutmak için. Şurada hava pompası var. Elle çalışıyor. Hava basmaya yarıyor ve şuraya görmüş olduğunuz gibi bir sibop ekledim. Ve bu siboba pompanın ucunu takıyoruz. Tabii şu anda çıktı. Aslında bu pompa çok bir işe yaramıyormuş. Onu öğrenmiş olduk ama görselliği güzel olduğu için sökmedim. Ben bunu araba tekeri şişirmek için kullanılan küçük araba soketiyle çalışan pompaya takıyorum. Ve basıncı daha fazla, havayı şu sistemin içine daha fazla yüklediğiniz zaman buradan üflemesi daha hızlı oluyor. Buradan istediğiniz buraya sığan yuvarlak istediğiniz cismi fırlatabilir ve çok sert bir şekilde fırlatıyor. Tabii biz deneme amaçlı yapacağız. Fakat kullanırken kağıt fişek atıyoruz ve bunu çocuklarıma oyuncak diye yaptım.
Her erkek çocuğun hayalinde ya da küçükken bir silahı olmasını istemiştir. Ben de bu yüzden yaptım. Evet, bunu deneyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi silahımızı deneyeceğiz. Bakın, hava kompresörümüz, hava pompasını sibobumuza taktık. Arabamızdan şöyle çalıştırıyoruz. Evet, karşıda da hedefimiz var. Şu fişekleri atacağız. Hadi bakalım, deneyelim şimdi. Evet arkadaşlar, fişeğimizi, borumuzu böyle çekip bakın şu şöyle sığıyor. Şöyle fişeğimizi buraya koyuyoruz ve çekiyoruz. Şimdi hava pompamızı elimize alıyoruz. Kablosu kısa olduğu için şöyle tutma yerinden hava pompamızı çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi sistemimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi durdur.
Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi ikincisini atıyoruz. Bakın. Böyle kapatıyoruz. Şu ses. Yaklaş biraz. Şu çıkan sesi duyalım. Gördüğünüz gibi buradan üflüyor. Bakın, hava borudan dışarı çıkıyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, silahımızın gücünü test etmek için şöyle bir civatayı koyacağım. Bunu evde kesinlikle denemeyin, tehlikeli. Biz sadece silahımızın gücünü test etmek amaçlı bunu yapıyoruz. Bakın, karşıda bir tane hedef koydum. Arkasında kova var. Bakalım devirecek mi? Evet. Pompamızı çalıştırıyoruz. Biraz hava dolsun. Evet. Gördüğünüz gibi devirdi. Evet arkadaşlar, silahımızı test ettik. Güzel bir alet oldu. Oynamalık. Böyle içine bir şey koymadan, bu hava sistemini kullanmadan oyuncak bir tabanca oldu. Görselliği olan. Tabi bunlar tehlikeli şeyler. Siz evde çocuklarınızla da yaparsanız bile sadece şekil itibariyle yapabilirsiniz. İyi günler.